www.rahmet.org sunar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Rabıta. İslam dini içerisine sokulmuş bidatlardan bir tanesi de rabıtadır. Rabıta hakkında ilk ortaya çıktığı yıllardan günümüze kadar birçok tartışmalar yaşanmıştır. Tasavvufçular rabıtanın izahatı için Kur'an ve sünnetten deliller ortaya koymak adına ayet ve hadislerden alakasız deliller öne sürmekte ve alakasız teviller yapmaktadırlar. Ehli sünnet ise şeriatın delilleriyle hep karşılarında durmuşlardır. Ancak tasavvufun büyük bir yer edindiği İslam toplumlarında rabıta gibi bidatların yayılmasının önüne geçmek mümkün olmamıştır. Rabıta, Arapça rapt kökünden türetilmiş bir kelimedir. Sözlükte birleştirmek, bitiştirmek, iliştirmek ve bağlamak anlamına gelir. Nakşibendi tarikatında şeyhe yapılan bir tür bağlantı şeklidir. Nakşibendi tarikatının en önemli üç esasından biri olan rabıtanın her gün düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Aksi halde mürit fayda göremez. Rabıta üç türlüdür. Birincisi mürşidin huzurunda yapılır, ikincisi akşam namazından sonra yapılır, üçüncüsü ise günün her zamanında mürşidin hayaliyle beraber olduğunu düşünerek hareket etmekle yapılır. Bunun dışında rabıta kabir ziyareti esnasında da kabirde yatan zatın ruhaniyetine de yapılabilmektedir. Tasavvuf kaynaklarından bazı rabıta tarifleri.
Kaynaklarıyla Tasavvuf isimli kitabın rabıta bölümünde şu açıklamalar yapılmaktadır. Tarikatta rabıta, müridin Allah'ta fani olmuş olan şeyhinin şeklini hayalinde sürekli canlandırmasıyla onun ruhaniyetinden yardım istemesi demektir. Rabıta yakine ulaşmış, müşahede makamına çıkmış, Allah'ın ahlakıyla süslenmiş, bütün letaifleriyle ilahi zikre dalmış, kamil bir mürşidi hayale alıp kalbi ona bağlamaktır. Diğer manasıyla rabıta, bir müridin kalbini mürşidinin kalbine bağlayıp oradan ilim, sevgi, feyiz ve nur almasıdır. Mürşid üzerinden gelecek bütün sevgi, feyiz, nur ve manevi ilimler aslında Yüce Allah'ın rahmeti ve mülküdür. Sevgi dolu bir gönülle mürşidin kalbine yönelmek, ihlasla ihtiyacını dile getirmek, samimiyetle yardım talep etmek, sabır ve edeple kalbin kapısında beklemek gerekir. Mürit yolda yürürken, yemek yerken ve bir işe giderken mürşidine yönelerek onun ruhaniyetini kendi tarafına çekebilir. Böylece bu ruhaniyetin nurları ve tasarrufatı altındaki mürit Allah'ın rahmetini üzerine çekmiş olur. Ruhul Furkan isimli tefsirde şu ifadeler geçmektedir. Rabıta, bir müridin mürşidi kamilini ruhaniyetiyle beraber suretini kalp gözünün önüne getirerek hayal etmesi ve kalbiyle ondan yardım istemesinden ibarettir. İslam'da Allah'a dua, tazim ve itaat için hiçbir aracıya lüzum yoktur. Mümin, Rabbine karşı duasını, teşekkürünü ve kulluğunu vasıtasız sadece O'na arz eder. Nitekim bir kul 5 vakit namazın her rekatında Fatiha suresinin 5. ayetini okurken ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz diye Allah'a söz vermektedir. Ayet hakkında Elmalılı tefsirinde şöyle geçer. Ey Rab! Biz gerek sana ibadet ve itaatimizde ve gerek diğer işlerimizin hepsinde ancak senden yardım dileriz. Senden başka kimseden yardım dilemeyiz. Seni tanımayan kafirler başkasından yardım dilerler. Bizse ibadetimizde katıksız ve içtenlikle bütün işlerimizde ancak senden yardım dileriz demektir. Muhammed Hamdi Yazır duayı şöyle tarif etmektedir. Dua, küçüğün büyükten, acizin kadirden, hacet ve arzusunu talep ve ricası demektir. Kul sadece Allah'tan istenilmesi gerekenleri sadece kadir olan Allah'tan isteyebilir. Buhari'den rivayet edilen hadiste Peygamberimiz, dua bir ibadettir buyuruyor. O halde günde onlarca defa Allah'a söz verip de ondan başkasına yalvaran birisi, yalvardığı bu kişilere ibadet etmekte ve kullarına olan tasarrufunda ona ortak koşmaktadır.
Yine Ruhul Furkan isimli tefsirde şöyle geçiyor. Rabıtanın en üstün derecesi iki gözün arasında olan hayal hazinesiyle mürşidin ruhaniyetinin yüzüne, hatta iki gözünün arasına bakmaktır. Zira orası feyiz kaynağıdır. Ondan sonra mürşide karşı kendini alçaltarak son derece tevazu ile yalvarmak ve onu Mevla ile kendi arasına vesile kılmak üzere mürşidin ruhaniyetinin hayal hazinesine girip oradan kalbine ve derinliklerine yavaş yavaş indiğini düşünüp senin de peşinden yavaş yavaş oraya attığını ve indiğini hayal ederek şeyhini kendi nefsinden geçinceye kadar hayal gözünden kaybetmemektir. Yine kaynaklarıyla Tasavvuf isimli kitapta geçtiğine göre kamil mürşit, mürid için bir ölçüdür, aynadır, örnektir, sevgi kaynağıdır, feyiz menbaıdır. Mürid, onun kalbindeki ilahi aşkı ve edebi yansıtan yüzüne bakınca veya o yüzü hayaline alınca Allah'ı zikretmektedir. Tasavvuf yolunun büyükleri şartlarına uygun olarak yapılan bir rabıtanın müridi kemale erdirmek ve Allah'a ulaştırmak için yeterli olduğunu söylemektedirler. Mürşidin ruhaniyeti, müridin sevgi ve ilgisine göre kendisine tasarruf ve yardım eder. Mürşidin uzaktan feyiz vermesi, kalplere tasarrufta bulunması, Allahu Teala'nın kamil velilere verdiği özel bir yetkidir. Mürşidin sağlığında ondan başkasına rabıta edilmez. Bu iş ortaklık kabul etmez. Rabıtayı vasıta olmaktan çıkarıp gaye haline getirmek yanlıştır. Rabıtadan asıl maksat mürşidi düşünmek değil, onda tecelli eden ilahi nur ve rahmeti seyredip Yüce Allah'ı zikretmektir. Rabıta gibi kalbi zikre alıştırmak ve onu olgunlaştırmak için kullanılan bir metodu bu isimle ayet ve hadislerde aramak gerekmez. Onunla elde edilen sonuca bakılmalıdır. Asıl veren Yüce Mevla'dır. Mürşit sadece onun takdir ve taksimine göre dağıtım yapmaktadır. Görüldüğü gibi kabul edilmesi mümkün olmayan ifadelerle rabıta tarifi yapılmaktadır. Bu ifadelerin ne Kur'an'da ne de sünnette bir delili bulunmamaktadır. Rabıta hakkında şeyhlerine ortaklığı yakıştıramayanlar bu iş